Oteller serisi videolarımızın yeni bir durağında yeni bir bölümündeyiz. Şimdi otelin şöyle genel alanlarını havuzdan başlayarak sizlere anlatmaya, göstermeye başlayalım. Otelin en hareketli ve eğlenceli bölümüne geldik şimdi. 5 bantlı aqua park bölümü var. Bir de kobra yılanı var. Onunla eklersek 6 bantlı bir su kaydıraklarının bulunduğu alandayız. Efendim gelin şimdi oranın inceliklerini bir hep beraber görelim. Akdeniz'i seviyoruz dostlar. Akdeniz gerçekten çok güzel. Herkese tekrar merhabalar dostlar. Otel serisi videolarımızın yeni bir durağında, yeni bir bölümündeyiz. Side Kızılağaç bölgesinde yer alan, uzun yıllardır da tatilcilere hizmet veren Sunmelia Beach'te, tecrübeli otelde birkaç gün geçireceğiz. Bu videoda dostlar sizlere hem otelin genel bilgilerinden bahsedeceğiz, hem de otelin sunduğu hizmetlerden ve günlük akışından görüntüleri ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Özellikle bu otele bir tatil programı yapmayı düşünen dostlar varsa işlerine yarayacak bir video sizlere sunmak istiyoruz. Efendim hemen şunu da belirtmek istiyorum. Çektiğimiz otel videolarının hiçbiri sponsorlu ve işbirliği videoları değil. O yüzden tamamen kendi bireysel deneyimlerimiz, tamamen bizim bakış açımızla sizlere yansıyan görüntüler olacak bunlar. Dedik, bu notu da ekledik ve isterseniz şimdi hiç zaman kaybetmeden şöyle otelin girişinden başlayalım. Adım adım Sunmelia Beach Resort Oteli keşfedelim. Hoş bulduk, merhabalar.
Şunu da şuraya bırakayım. Ben aracı bırakıp buraya mı geleyim tekrar?
Buraya gelebilirsiniz. Kapalıya bırakırsanız beyaz kapıdan girip iki kat çıktığınızda lobiye gelmiş olursunuz.
İki kata, tamam. Evet sevgili dostlar, resepsiyonda işlemler bitti, yine odaya çıktık. Az önce de valizimiz geldi. Resepsiyon bölümünde arkadaşlara teslim etmiştik. Onlar daha sonra sizlere çıkarıyorlar valizinizi. Gelin biz şimdi sizlerle şöyle kısa bir küçük bir oda turu yapalım. 3 kişi kalacağız. Hanım var, ben var. Bir de kızımız var. O da meditasyona verdi şu anda kendisini. Yol yorgunluğunu atıyor galiba. Efendim oda gayet geniş diyebilirim. Ferah bir oda. Şöyle balkonundan da bakalım isterseniz. Evet, balkonda şöyle yandan deniz manzarasını görebiliyoruz. Karşıda da yine otelin diğer blokları. Palmiye ağaçları var yine. Denizi de görüyor. Yandan deniz manzaralı bir oda burası. Evet, şimdi mini bara gelelim. Hadi bakalım. Benim en sevdiğim bölüm. Oda bölümünde. Mini barlar. Mini barda ne var? Hemen bakalım. Şöyle açabilirsek. Sevgili dostlar, mini barda yine sular gözümüze çarpıyor. Meşrubatlar var. 2 tane de bira var ve 2 tane de meyve suyu. Yeterli. Hoş. Ve banyoya geçmeden yine şöyle su ısıtıcısı ve bitki çayları ve kahveler bulunuyor. Hadi gelin şimdi bir de banyoya bakalım. Banyo nasılmış? Banyo da gayet hoş, temiz görünüyor. Evet, bir de şöyle dolaplara bakalım. Dolapta yine böyle yorganlar mı? Yorgan demeyeyim buna ya. Ne diyeyim?
Ama onlar da elyaf yorgan.
Elyaf yorganlar var. Şöyle yine terlikler, kasa. Bu ayakkabı temizleyicisi. Çekmeceler kontrol ettik. Bir de şöyle bakalım. Burası da ayakkabı koyuyoruz sanırım. Evet. Evet. Sevgili dostlar, sizlere odayı dağıtmadan şöyle düzenli bir şekilde göstermeye, yansıtmaya çalıştık. Sunmelia Beach odası bu şekildeydi. Efendim devam edeceğiz otelde. Yeni güne otelin geniş ve ferah ana restoranından başlangıç yapıyoruz. Efendim kahvaltıdayız. Şimdi sizlere kahvaltı bölümünden küçük kısa görüntüler ekrana yansıtacağım. Sunmelia Beach Resort'te kahvaltı sabah 7'de başlıyor ve 10'a kadar devam ediyor.
Tatilde biraz daha geç uyanmayı sevenler için de saat 10 ile 11 arasında geç kahvaltı servisi bulunuyor. Otel ultra her şey dahil konseptiyle hizmet verdiği için geç kahvaltıyı da kaçırsanız gün içinde birçok noktadan yiyecek ve içecek servisi alabiliyorsunuz. Kahvaltıda birçok peynir çeşidi, salam çeşitleri, sıcak ve soğuk yiyecekler, hamur işleri, yumurtanın değişik versiyonları ve mevsim meyveleri servis ediliyor. Evet sevgili dostlar, kahvaltıyı tamamladık. Ana restorandan ayrıldık, enerjiyi toparladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi otelin şöyle genel alanlarını havuzdan başlayarak sizlere anlatmaya, göstermeye başlayalım. Bu arada şunu söyleyeyim dostlar, otelin şöyle havuz bölümünde başlamadan önce şöyle yeşil ağaçlar, palmiyeler göze çarpıyor. Bunlar da çok hoş görünüyor gerçekten. Otele farklı şöyle güzel bir hava katmış bu. Hadi bakalım şimdi yürüyelim, şöyle bir havuz bölümüne geçelim. Hazır pool bar'a giriş yapıyorken sizlere birazcık buranın konseptinden bahsetmek istiyorum. Efendim pool bar sabah 10'dan gece 12'ye kadar hizmet veriyor. Burada hem alkollü hem de alkolsüz birçok içecek çeşidi mevcut. Özellikle en çok merak edilen alkollü içeceklerden bahsedecek olursak, viski olarak JB, rakı olarak İzmir rakısı, cin ve vodka'da Cilbeyz, bira ise fıçı şeklinde servis ediliyor. Ayrıca burada hem alkollü hem de alkolsüz birçok farklı kokteyl seçeneği de bulunmakta. Efendim hararet bastı, kendimizi havuza attık. Ve havuzdan şimdi olay yerinden sizlere bildiriyoruz. Önceki otel videolarında güzel sorular geldi havuz hakkında. Havuzun derinliği ne kadar diye soran arkadaşlarımız olmuştu. Bu içerikte bunu es geçmeyelim. Havuzun derinliğinden bahsedelim. Şöyle göstereyim. Ben 1.74, 1.75 civarı. Şöyle boyun hizasına geliyor suyun seviyesi dostlar. Rahatlıkla girebilirsiniz buraya. Ayaklarınız yere basıyor bu boylardaysanız eğer. Evet sevgili dostlar, geldik Sunmelia Beach Relax havuzunun önüne. Hadi gelin bir de oraya bakalım.
Otelin farklı bir yeme içme alanına daha geldik. Gardenya Restorant'tayız. Ana havuz ve relax havuzunun yakınlarında konumlanmış. Burası da snack bar konseptinde hizmet veriyor. Pizza, sandviç ve hamburger çeşitlerinin yanı sıra tatlılar, dondurmalar ve waffle gibi pek çok alternatif burada misafirleri bekliyor. Otelin en hareketli ve eğlenceli bölümüne geldik şimdi. 5 bantlı aqua park bölümü var. Bir de kobra yılanı var. Onunla eklersek 6 bantlı bir su kaydıraklarının bulunduğu alandayız. Efendim gelin şimdi oranın inceliklerini bir hep beraber görelim. Eyvah eyvah. Otelde çocuk alanları bölümündeyiz. Burada da yine minik misafirler çeşitli etkinlikler yapıyorlar bu küçük evlerin içinde. Hemen yan tarafında ise onlar için özel bir havuz bulunuyor. Orası da oldukça eğlenceli ve keyifli anlar küçük misafirleri bekliyor. Sevgili dostlar, havuz bölümüne biraz ara verelim. Küçük bir ara verelim. Tekrar döneriz buraya. Gün içinde çünkü aktiviteler oluyor. Onları da sizlerle paylaşırız. Ama şimdi hadi gelin plaj ve deniz bölümüne geçelim. Şöyle otelin içinden okla göstermişler beach ve sahil yönünü. Hadi bir bakalım oraya neler var bakalım. Plaj yolunda ilerlerken şöyle karşımıza spor yapılan alanlar geldi. Hem bir tenis kortu hem basketbol oynanacak bir alan. Aynı zamanda bir de halı saha mı diyelim? Halı saha desek çok da yanlış olmaz herhalde. Spor yapılacak alanları otelin bu şekilde efendim. Otelden ayrıldınız, plaja doğru yürüdünüz. 100-150 metrelik bir mesafe var. Kısa bir mesafe var dostlar. Ve plajın hemen girişinde de bir snack restoran bulunmakta. Aynı zamanda şöyle hemen sağ tarafınızda kalan beach voley alanı da mevcut yine otelde.
Sevgili dostlar, şimdi Snack Restoran'dan detayları paylaşalım sizlere. Biz öğle yemeği konusunu genelde bu tarz yerlerde atlatıyoruz, otellerde. Pratik oluyor, kolay oluyor. Islak ıslak ana restoranta girmemiş oluyorsunuz. İsterseniz şimdi gelin bakalım Snack Restoran'larda neler var, neler yok, hepsini bir inceleyelim. Evet, geldik Sunmelia Beach bölümünde deniz ve plaj detaylarına. Efendim biliyorsunuz tatilcilerin en çok önem verdiği noktalardan birisi de kumsalın nasıl olduğuna dair. Hemen şöyle elimle gösteriyorum sizlere. İnce kum hakim. Biraz girişte de şöyle küçük çakıl taşları var. Denize birkaç adım attığınızda da yine kum ve çakıl taşı karışık. Ayrıca şunu da söyleyelim. Birkaç adım attığınız zaman bel hizasına geliyor su. Sıcaklık da gayet Antalya normallerinde diyelim. Akdeniz'i seviyoruz dostlar. Akdeniz gerçekten çok güzel. Yaz mevsimi çok uzun sürebiliyor buralarda. Kasım ayına kadar denize girilebiliyor. Balon savaşları. Haydi bakalım.
Hadi hadi yalla yalla, bedava oyun yok ya.
Evet sevgili dostlar, hazırlandık. Akşam yemeği için hazırız. Akşam için hazırız. Önce ana restoranta ineceğiz. Akşam yemeği detaylarını sizlerle paylaşacağız. Bakalım menüde neler var. Ardından da yine otelin akşam ambiyansını ve eğlence etkinliklerini sizlerle paylaşalım yine. Bu arada odadan çıkmadan önce şunu söyleyeyim dostlar. Minibar her gün yenileniyor. Eksilen içeceklerin yerine yenilerini koyuyorlar. Bu güzel, çok hoşumuza gitti. Buna bira da dahil. Hadi bakalım, bu küçük notla düştük. Şimdi ana restoranta doğru geçiyoruz. Sunmelia Beach Resort Otel'de akşam yemeği bölümündeyiz. Şeflerin özenle hazırladığı menülerde farklı mutfaklardan birçok lezzet misafirler için sunuluyor. Özellikle Asya mutfağının önde gelen lezzetlerinden sushi oldukça dikkat çekiyor. Tatlı köşesi ise pastalar, sütlü tatlılar, baklavalar, makaronlar ve renkli, çekici tatlılarla hem damaklara hem gözlere hitap ediyor. Ana yemeklerde ise Türk Osmanlı mutfağından birçok lezzet sunulurken Batı mutfaklarından da seçkin tatlar menüde yer alıyor. Ayrıca arzu edenler rezervasyon yaptırarak oteldeki farklı restoranlarda akşam yemeklerini deneyimleyebilirler. Akşam yemeği servisi saat 19'da başlayıp 21'e kadar devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, yemeğimizi aldık. Birçok çeşit var, gösterdik sizlere efendim. Et çeşitleri, tavuk çeşitleri, aynı zamanda salatalar, tatlılar bugün çok hoş görünüyordu gerçekten. Ustaları tebrik etmek lazım. Bir de sushi var. Benim en çok sevdiğim, en çok beğendiğim oldu dostlar. Sushi de severim. Otelin sushi ustasını gerçekten kutlayalım. Çok güzel yapıyor, çok lezzetli yapıyor. Hadi bakalım, böyleydi yemek bölümü de. Kolay gelsin. Şimdi kokteyl menüsüne bakıyoruz neler var diye. Mojito, Margarita, Long Island Iced Tea. O benim favorim. Long Island. Evet, severim. Sex on the Beach var yine. Ayrıca alkolsüz yine kokteyller mevcut. Cinderella, Jamaica, Tropical Punch demiş. Bir de burada neler var? Cosmopolitan. Güzel. Zengin bir kokteyl menüsü var. Otel videolarımızda izleyen dostlarımızın en çok sorduğu sorulardan birisi de otellerin içecek kalitesinin nasıl olduğu. Efendim şöyle söyleyeyim, Sunmelia Beach içecek kalitesinde, özellikle alkollü içeceklerde beklentimizin çok üzerinde çıktığını söyleyebilirim. Çünkü pool bar'da GB servis ediliyor viski olarak. Yine İzmir rakı var. Eğer lobiye gelirseniz rakıda, yeni rakı da bulabiliyorsunuz. Ayrıca makineden bira servisi Efes olarak yapılıyor. Aynı zamanda cin ve vodka'dan da bahsedeyim. Bunda da gin base kullanıyorlar. Kokteylleri de gayet güzel. Özellikle lobide hazırlanan kokteyller akşam biz ilk kez denedik lobide. Gerçekten fark yaratıyor. Hoş kokteyller.
Şimdi otelin amfi tiyatrosuna geçiş yapıyoruz dostlar. Her akşam farklı bir etkinlik oluyor burada. Önce tabii çocuklar için mini disco ile başlıyorlar. Onlara keyifli bir program sunuluyor. Ardından da her akşam farklı bir etkinlik. Bugün de bir dans şovu varmış. Hadi gelin bir göz atalım. Dans şovu nasıl olacak? Evet sevgili dostlar, geldik bir bölümün daha sonuna. Bu bölümde sizlere Sunmelia Beach Otel'in görüntüleri eşliğinde genel bilgilerinden bahsettik. Umarım işinize yarayan faydalı bir içerik olmuştur. Bizden bu kadar şimdilik. Tekrar bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.